Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Zoom uygulamasını nasıl indirip nasıl oturum açarsınız bundan bahsedeceğim. Zoom hesabı nasıl alınır diye video yaptım. Kanalımızda Zoom hesabı nasıl açılır diye videomuz var. Ayrıntılı her şeyi anlattım. Şimdi bir tane Mac var. İşletim, Mac işletim sistemine sahip Mac diyorum arkadaşlar. iOS, özür dilerim. Çok özür dilerim. Şu an kafam bayağı karışık. Şu şekilde Zoom Cloud Meeting uygulamasını indiriyorsunuz. Ben indirdim. Yani şuraya Zoom yazın. Zoom Cloud Meeting diye bir uygulama aç diyorsunuz. Bu Android'de de aynı, iOS cihazlarda da aynı. Ee, benim elimde bir iPad var bu arada. Burada Join a Meeting deyip hiç hesap açmadan başkasının oluşturmuş olduğu bir meeting'e Meeting I D yazarak join dersiniz. Daha sonra size şifre yollar. Giriş yapabilirsiniz. Yani sizin bu uygulamayı indirdikten sonra başkasının oluşturduğu bir meeting'e katılmak için hesap açmanıza gerek yok. Ama hesap açmanızı öneririm ben. Şimdi buradan bir çıkış yapayım. Şöyle nereden çıkış yapıyoruz? Yeri diyelim. Cancel diyoruz. Şimdi Sign up var. Kayıt ol demek bu. Katıl demek. Sign in var. Giriş yap demek. Bizim hesabımız var. Hesabın nasıl açıldığını zaten öğretmiştim. Sign in diyoruz. Ve buraya mail adresimizi yazıyoruz. Buraya password'ümüzü yazıp sign in oluyoruz arkadaşlar. Ben mail yazacağım. Atıyorum xxx at gmail nokta com. Buraya da şifrenizi yazın atıyorum. bir iki üç dört beş altı sign in'i birin. Tabii şifrenizi çok basit yapmayın. Mail adresini ve şifrenizi unutmayacağınız bir mail adresi ve şifrenizi yazın ki daha sonra hesabım ne oldu diye e, düşünmeyin. Çok basic düzeyde anlattım bunu arkadaşlar. Çünkü bunu bilmeyen çok insan var. Basic'te anlatılması gerekiyor biraz. Şimdi giriş yaptık. Buradan ne derse izin verin. Çünkü Zoom diyor ki size bildirim göndermek istiyor diyor. Bildirim göndermesi lazım bize. Çünkü önemli olan. Takvime erişmek istiyor diyor. Erişsin arkadaşlar takvime. Siri ile kullanmak ister misin diyor. Kullanalım. Siri ile de çağırabilirim bu uygulamayı. Artık çok basit. iOS uygulaması daha güzelmiş Android'e göre. Ve tablette, iPad'de çok daha kullanımı güzelmiş. Home kısmı var. Buradan M'ye basarak hesabınızla ilgili bilgileri görüntüleyebilirsiniz. Chat kısmına tıklayarak chat bilgisi görüntüleyebilirsiniz. Meeting var. Content yani kişiler var. Contacts, özür dilerim, contact diye okudum. Kameradan okuyorum çünkü hızlıca bitirmeye çalışıyorum videoyu. Ee, burada pek bir şey yok. Siz, çok zamanınızı almak istemiyorum açıkçası. Çok basit bir uygulama çünkü. Join diyerek başkasının hazırlamış olduğu bir meeting'e katılabilirsiniz. Buraya meeting I D'yi yazmanız yeterli. Şuraya sadece tek yazmanız gereken meeting I D olacak. Daha sonra giriş yapacaksınız. Join diyeceksiniz. Şu join butonuna tıklayarak katılacaksınız. Cancel diyorum. New meeting diyelim. Burada bir meeting oluşturup başkasının katılmasını sağlayabiliriz. Hatta şöyle bir oluşturayım. Start a meeting diyeyim. Burada izinler istiyor. Ne diyor? Pardon, izin değil bu ya.
Zoom kameraya izin istiyor. Kameraya izin verelim. Mikrofona izin istiyor. Mikrofona izin verelim. Artık tamam arkadaşlar. Şu an tavanı gösteriyor. Şöyle çevireyim bakın. Görün. Ee, artık meetingimize arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Şöyle bir ekran. Gördüğünüz gibi. Şu an açık. Hmm, şimdi meeting I D'yi ve e, şifreyi verirseniz herkes bağlanabilir. Şimdi meeting I D ve şifreniz nerede yazıyor onu da söyleyeyim. Ben şu an kapattım. Şu şeyleri göstereyim size. Bakın şurada end meeting var. Buna tıklayarak meeting'i bitirebilirsiniz, yayını. Şurada e, ses var. Kulaklık. Bunları ayarlayabiliyorsunuz. Görüntünüzü şuraya tıklayarak kapatabilirsiniz. Ve şuradan farklı ayarlar var. Onlara ulaşabilirsiniz mor kısmından. Şurada meeting I D'de şifre yazıyor. Bunu karşıdaki tarafa verirsiniz. Karşıdaki kişi sizin yayınınıza katılabilir. Ben bunu hani paylaşmak istemediğim için vermedim. Meeting I D ve şifremi. Ee, bu şifreyi karşıdaki kişi bilirse ne olur? Sizin sadece yayınınıza bağlanır. Hani meeting yaparken o şey olur. Tabi onları değiştirebiliyorsunuz. Onları da gösteririm ayrıca. Umarım faydalı olmuştur.